Nasıl? Sağ olasın, ben çay almam. Öyle oldu. Ama
Santim falan kar var.
seksen beş santim kar var. Nerede? Yukarıda mı? Ee, yarın gelip kayalım o zaman. Ama bu sefer gazetecilerimizi de kaydırmak lazım.
Çalışıyoruz.
Arkadaşlar da yapıyorlar şu an.
Sadece
Hı?
Birinci Toprak yukarıda Sayın.
Sınav
Evet, yukarıda Sayın.
sadece bu etapımızı açamadık. Geceleri de pist ediyoruz üç gündür Sayın Valim.
Evet.
Sorun yok yani.
Evet. Evet, değerli basın mensupları, bu akşam yine Ergan'da Erzincanlı vatandaşlarımızla bir buluşma buluşmadayız.
Ee,
Bu, bu sene mekanik tesislerimize, günübirlik tesislerimizi çalışan arkadaşımız hem Ergan günübirlik tesislerini hem de Ergan'ın tanıtmadığına bir yemek davetinde bulundu. Biz de buradayız. Biraz önce arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgiye göre Ergan Kayak ve Kış Sporları Merkezi üç etabı da e, kayak severlerin hizmetine hazır halde seksen beş santim civarında karımız olduğu bana söylendi. E, hafta sonları özellikle Erzincan'dan ve bölge illerimizden çok sayıda misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Biraz tereddütlerimiz vardı. Havanın çok sıcak gitmesi acaba sezonu erken bitirir mi diye. Ama aldığım bu haber beni de mutlu etti. E, demek ki biz e, Nisan ayını ve Mayıs'ın on beşine kadar en azından iki etap pistimizi kayak severlerin hizmetine sunmuş olacağız. İnşallah önümüzdeki sene Ergan Kış Sporları Merkezi'ni çok daha farklı bir konumda göreceksiniz. Mart ayı içerisinde buranın Ardıçlı Gölü'nün, günübirliklerin ve tüm dağın peyzaj çalışması yapılacak. Yine çok büyük bir yatırım yapacağız inşallah bu sene. Ergan Dağı'nın altyapı ihalesi Mart ayı en geç Nisan ayı içerisinde Avrupa Birliği Bakanlığımız tarafından tamamlanmış olacak. Ve dolayısıyla önümüzdeki sene yeni günübirlikler, konaklama tesisleri otelde dahil olmak üzere e, peyzaj çalışması, snow parklar, e, inşallah Ergan bambaşka bir kayak severlerinin, kış sporları tutkunlarına hizmetine açılmış olacak. Ben buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Erzincanlı hemşehrilerim, Ergan Dağı'nı görmemiş olan herkesi tekrar bir kez daha mevsim bitmeden Ergan Kış Sporları Merkezi'ni görmeye davet ediyorum. Gerçi Ergan yazında oldukça özellikle bölge ve Erzincan için alternatif gezme ve piknik alanı. Yazında inşallah biz burayı yine vatandaşlarımız hizmetine açmış olacağız. Sizlere de teşekkür ediyorum. Tekrar Erzincanlı hemşehrilerimizi selam ve sevgi muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.